Muhterem komutanım, sağ kolumu kaybettim. Zararı yok, sol kolum var. Onunla da pekala iş görebilirim. Beni üzen şey yaramın kapanmamasından dolayı kıtama katılamamam ve düşmanla çarpışamamak.
Sevgili babacım, validecim, bundan sonra gireceğim muharebelerden kurtulacağımdan ümidim olmadığından bir hatıra olarak şu yazılarımı yazıyorum. Hamdü senalar olsun Cenab-ı Hakk'a ki beni bu rütbeye kadar ulaştırdı. Yine mukadderat-ı ilahi olarak beni asker yaptı. Siz de ebeveynim olarak beni vatan ve millete hizmet etmek için yetiştirdiniz. Göz bebeğim olan zevcem Münevver ve oğlum Nezihciğimi evvela Cenab-ı Hakk'a, ardından sizin himayenize tevdi ediyorum. Onlar hakkında ne mümkünse lütfen yapınız. Cenab-ı Hakk'a ve sizlere çok teşekkür ederim.
Yanası yanası, ciğer yanası, yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş. Aman ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş.
Ey oğul! Kim demiş insan etten, kemikten? Bir ruh, bir yürektir ki bu, safi vatan sevgisinden. Ömrün kınalıdır ta ezelden. Yiğitler geri dönmeyi düşünmeden seslenirken siperden. Künyende kazılı olsa da Ali oğlu Veli, bil ki adın hep Mehmet'tir. Mezar taşın millet sinesi. Asırlar geçse de silinmez izi.
Soğukmuş oralar, her tarafı karmış, dağlar amansızmış, yollar darmış.
Bastığı yerde de bir mayın varmış, toprağa basarken bilinmez imiş.
Cihan harbinden kurtuluşa varana, yarene çare olsun diyedir dilde dua. Hak ve bayrak uğruna düştüğün yolda, sanma ki yalnızsın, sırtındadır ceddin eli. Karda, boranda seni saran bağımsızlık ateşi. Şimdi siper ettiğin göğsünden sesi duyulur vatanın kurtuluş umudunun. Yar sinesinden bir kuytunun, ana kucağından bir ülkünün. Sanılmasın ki bastığımız yer toprak, toprağın bağrına bastığı senin sonsuz şüheda sözün, ağuşunu açmış duran peygamber özün.
Nöbete giderken gününü saymış, az değil uz değil tam on dört aymış. O gece görmedi ki bir yıldız kaymış, yıldız sahibine görünmez imiş.
Sen şimdi kurşun kurşuna geçerken geçilmeyen Çanakkale. Sen şimdi Mayıs'ın on dokuzunda Samsun'da gelirsin dile. Geldikleri gibi giderler diye yazılırken tarihe. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le, milletimizin azim ve gayretiyle, Sakarya'da, Dumlupınar'da, Kocatepe'de, ecdadın müjdesinin zaferle şad olduğu her yerde. Şimdi bir türkü ki duyulur bir asır öncesinden. Bir türkü ki bağrı yanık ama ne toptan ne tüfekten. Kınalı kuzusunu vatan müdafasına feda eden anaların dilinden. Yaşı on beş, yüreği yiğitlerin mirasını zafere eriştirenlerin sesinden.